Merhaba dostlarım, Kripto Detay kanalından herkese selam olsun. Dostlarım, piyasalarda gerçekten oldukça iyi bir yükseliş yaşanmaya başladı. Tam da söylediğim gibi Bitcoin altmış bin bandına çıktı. Aynı şekilde bir güzel tahminim daha var. Aslında tahminden öte bir proje var dostlarım. Bu projenin kazandıracağına oldukça eminim. Projemizin ismi RipMax projesi dostlarım. RipMax projesi şu anda listelenmeye hazırlandığı için ön satışına mutlaka dahil olun dostlarım. Çünkü RipMax projesi listelendiği zaman tamı tamına yirmi kat kazanç sağlayacak tek proje olarak karşımıza çıkıyor. Şu anda piyasaların yükselmede olması RipMax projesinin aslında bizlere yirmi kattan daha fazla kazandıracağı anlamına geliyor. Dostlarım, RipMax projesinin ön satışa katılım linki ve web site linkini videonun açıklamalar kısmına ekledim sizler için. Açıklamadaki ön satış linkine giderek ön satışa katılmanız ve web site linkine tıklayarak da RipMax projesini inceleyebilirsiniz. Dostlarım, RipMax projesi şu anda M E X C ve Gate nokta i o borsalarında listelenme alacak. RipMax projesi oldukça güvenilir olduğu için sizlere tanıtmak istedim. Ayrıca RipMax'in kazandırma şekli ise tam olarak şöyle oluyor. RipMax'i ön satıştan on sentten alıyoruz. Daha sonra aldığımız RipMax tokenlarını borsalarda iki dolar üzerinde satıyoruz. Dostlarım, iki dolar üzerinde satmamız kesin olduğu için bu ön satış gerçekten kazandırıyor. Ayrıca piyasalar ne kadar yüksek olursa o kadar yüksek bir fiyattan satma imkanımız oluşuyor. Dostlarım, dilerseniz RipMax'in ön satışına nasıl katılım sağlayacağınızı kısa ve öz bir şekilde göstereyim. Dostlarım, bu sayfa RipMax'in ön satışa katılım sayfası. Bu sayfanın linkini videonun açıklamalar kısmına ekledim zaten. RipMax'i ön satıştan satın alabilmeniz için Trust Wallet ya da MetaMask cüzdanınızda B N B olması gerekiyor. Hesaplarında B N B olanlar buradan ön satışa katılarak RipMax tokenlarını satın alabilirler. Ayrıca Binance Smart Chain ağı ile de buraya cüzdan bağlantısı yaparak B N B veya U S D T karşılığında RipMax'i ön satıştan satın alabilirsiniz. Trust Wallet ya da MetaMask cüzdanınızı bağlayarak ön satışa dahil olmanız da mümkün. Dostlarım, ayrıca buradaki ön satış bağlantısına gelerek direkt olarak B N B gönderdikten sonra otomatik olarak ön satışa katılım sağlamış olursunuz. RipMax tokenlarını cüzdanınızda görebilmek için buradaki kontrat adresini kopyalayarak manuel olarak cüzdanınıza ekledikten sonra RipMax tokenları cüzdanınızda görünecektir. Ayrıca bu butonu kullanarak da cüzdanınıza RipMax tokenlarını ekleyebilirsiniz. Dostlarım, RipMax projesinin ön satışına katılmak bu kadar basit ve kolaydı. RipMax projesinin bizlere sunduğu yirmi kattan fazla kazanç yatırımcısını oldukça zengin edecek. Hatırlarsanız sürekli bir Mega Boğa'nın geleceği haberleri vardı. Mega Boğa şu anda oldukça yakın olduğu için RipMax'in ön satışına katılmak çok önemli. Çünkü yirmi kat kazanç Mega Boğa ile birlikte kırk kat kazanca çıkacağı için oldukça yüklü bir alımın bizleri zengin edeceğini düşünüyorum. Dostlarım, RipMax projesinin listelenme tarihi çok yakında açıklanacak. RipMax C E O'larının yaptığı bir açıklamada listelenmenin çok yakın olduğunu ve yatırımcıların hazır olmalarını duyurdu. İşte bu yüzden halen ön satışa dahil olmayanların bir an önce ön satışa katılım sağlamaları gerekiyor. Çünkü Mega Boğa'da RipMax bizleri ve sizleri oldukça zengin edecek. Bizleri dedim çünkü ben de oldukça iyi bir alım yaptım. Kazanmanın garanti olduğu bir proje olduğu için tereddüt etmeden yüklü bir alım yaptım.
Zaten birçok coin analizcisi de RipMax'in ön satışlarında yerini almış durumdalar. Mega Boğa'ya yakın, yani tam da bu tarihlerde daha fazla alım yaparak ön satışları tüketecekler dostlarım. Bu yüzden ön satışa katılmayı ihmal etmeyin diyerek videomu sonlandıracağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.